Ortaya attığınız bir hipotezi doğrulamak için bedeninizin öldükten sonra bir deneyde kullanılmasını vasiyet eder miydiniz? yirmi yedi Temmuz bin sekiz yüz kırk dörtte hayata veda eden John Dalton için bu sorunun yanıtı evetti. İngiliz kimyager atomlar üzerine yaptığı devrimci çalışmaların yanı sıra renk körlüğü hakkında yürüttüğü araştırmalarla da tanınır. Dalton yeşili ve kırmızıyı ayırt edemiyordu. Bu durum renkli kimyasal maddelerle çalışan bilim insanı için ciddi bir engeldi. Ancak Dalton'un bu duruma getirdiği bir açıklaması vardı. Ona göre sorun göz sinirlerinde veya beyinde değildi. Gözünün içindeki sıvının mavi renkli bir filtre görevi gördüğüne ve bu yüzden kırmızı ışığı doğru algılayamadığına inanıyordu. Bu hipotezini kanıtlamanın tek bir yolu vardı ve Dalton gerçeğe ulaşmak için kişisel doktoruna net bir talimat bıraktı. Öldüğünde gözlerini çıkarmasını ve hipotezini test etmek için incelemesini istedi. Doktoru bu garip ama bilimsel vasiyeti yerine getirdi. Dalton'un ölümünden sonra gözlerini incelediğinde göz sıvısının mavi değil tamamen doğal olduğunu gördü. Dalton'un teorisi yanlıştı. Renk körlüğünün asıl sebebinin gözdeki koni hücrelerindeki genetik bir eksiklik olduğuysa yıllar sonra anlaşılacaktı. John Dalton'ın bu son deneyi bilimsel ruhun en saf halini gösterir. O haklı çıkmaktan çok gerçeği bulmakla ilgileniyordu. Kendi teorisinin ölümünden sonra çürütülmesini göze alacak kadar büyük bir bilim insanıydı. Dalton keşfetmenin, öğrenmenin ve adanmışlığın en saf örneklerinden biriydi. Yarın görüşmek üzere.